Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Merhaba değil.
Herkese merhaba. Şimdi yeni bir şehirdeyiz. Neredeyiz?
Üsküp.
Evet, Üsküp'e geldik. Aslında dün geldik ama bugün gezmeye başlayabildik. Şöyle ufak bir çevreye bakındık. Biraz dinlendik. Çünkü yoğun bir tatil günüydü.
Haftanın arkasından gelmiştik buraya.
<laughs> Tatil sayılmaz.
Bayağı yorgunduk.
Uçurumdayım, gelip tut elimden ya da düş benimle.
Hadi beraber.
Evet.
Aslında birkaç yere gittik. Buraya da bir arkadaşımın arkadaşıyla da buluştuk dün. Onlar da biraz tavsiyelerde bulundular. Sağ olsunlar, bayağı yardımcı oldular. Güzel bir yerde yemek de yedik. Tatlı yedik. Bazı önemli yerleri de dün aslında gezdik ama çok fazla video çekmedik oralarda. Taşköprü olsun. İşte Üsküp ikiye ayrılıyor. Bir Müslüman bölgesi, bir Hristiyan bölgesi diye. O Taşköprü de Vardar Nehri'nin üstüne kurulmuş. Bizim kaldığımız yer direkt Müslümanların yaşadığı çarşının, yani Türk çarşısı olarak geçiyor. Direkt dibinde, yani penceresi çarşıya bakıyordu. Fiyatı falan da uygundu.
Hatta göstereyim.
Gayet temiz, güzel bir oteldi. İşte dün de biz köprüden geçip Hristiyan tarafına da geçtik. Aslında iki farklı mimari ve kültürü fark ediyorsunuz. Müslüman ve Türk çarşısının olduğu bölge bildiğiniz, yani İstanbul ve İzmir'den örnek vereceğim, Eminönü ve Kemeraltı gibi. Ama karşı tarafa geçtiğinizde yani eski olduğunu, daha az gelişmiş olduğu belli ama yani şunu görüyorsunuz. Biz daha çok heykel var, daha çok böyle Avrupa mimarisini görüyorsunuz. Ama böyle daha küçük, böyle ne der, yani Türkiye'den örnek verirsek böyle yazlık yeri havası veren bir havası var şehrin. Gelişime muhtaç olarak da gözüküyor ama Nasıl söylerler bilmiyorum ama öyle sıcak samimi bir de havası da var.
Evet, böyle Ege sahili havası alıyorsun değil mi?
Evet.
Şu an mesela hemen arkamızda Muratpaşa Camii'nin önündeki çeşme var.
Aynen
Şöyle göstereyim biraz.
esnaf yaptırmış onun da altında esnaf yazıyor.
Evet.
Bu arada şey de söyleyelim, bu Türk çarşısının olduğu yerde herkes Türkçe biliyor neredeyse.
Evet.
Yani hep Türk.
Aslında eski pazar diye de geçiyor.
Evet, Old Bazaar yani internette Old Bazaar diyorlar ama aslında Türk çarşısı deniliyor.
Öyle görürseniz internette. Bir de şöyle her yerde sular var. Herkes eğilip o sulardan içiyor.
Evet.
Su ihtiyacınızı böyle karşılayabilirsiniz.
Ve yani burada herkes Türkçe konuşarak anlaşabiliyorsunuz. Hristiyan tarafında İngilizce ihtiyacınız olabilir. Ama Müslüman tarafında yani insanların dış görünüşlere falan bakınca bizim insanımıza çok benziyorlar. Ama genelde Makedon ve Arnavut olarak yani kendilerini nitelendiriyorlar sorduklarımızda.
Evet.
Öyle genel olarak hoş, samimi bir ortam. Yani ben çok merak ediyordum açıkçası. İki farklı kültürün nasıl yaşadığını ve zamanında burada yaşamış atalarımızda neler kalmış diye.
Evet.
Bayağı cami var gördüğüm kadarıyla. Ezan sesi duyuyorsunuz yani. <laughs> Evet.
Evet. O zaman şimdi bir hemen önümüzde zaten otelimiz. Otelimizi göstereyim.
Aynen, aynen kalabilirsiniz burada.
Aynen. Biz beğendik, gayet ortalama fiyatlı ve bence çok temizdi.
Evet, kahvaltısı da güzeldi.
Birçok otele gittik. Gittiğimiz en temiz otel buydu benim bu zamana kadar hatırladığım.
Ha, olabilir, doğru.
O yüzden temizlik önemli bir kural ve kibar insanlardı yani.
Evet, yardımcı oluyorlar.
Ütülerini falan verdiler. Şöyle dönüyorum. Hemen şurası bizim otelimiz. Old Konak diye ismi. Diğer açıdan da çekerim birazdan. Muratpaşa Camii'ni gösterelim değil mi?
Aynen Muratpaşa Camii meydanda zaten o da direkt.
Ufak bir cami. Özellikle kadın kısmı çok küçüktü. Erkek kısmı da küçüktü ama yani. Çok fazla insan sığmaz.
O eski o yani İstanbul'da da çok fazla eski cami var.
Böyle çevredeki birkaç mahalle kadar.
Oraların mimarisi bile Fatih'te ve Üsküdar'da görmüştüm ben. Yani benzer şey mimari devam etmiş yani buralarda. O zaman biz biraz daha yürüyelim. Bilmiyorum Üsküp'ten daha fazla bir şey hani kısa kısa belki bir şeyler koyarız.
Evet.
Ama biz bunu bir genel ülke ya da şehir değil de bir Balkanlar olarak düşünüyoruz. Çünkü birçok yere gitmeyi planladık. Belki şeyden de bahsedebiliriz. Yani araba kiraladık. O da yine arkadaşımız sağ olsun bize yardımcı oldu. Güvenilir birilerinden kiraladık. Burada şey sıkıntısı var. Ülke değiştireceğiniz zaman onun için ekstra para falan ödemeniz gerekiyor. Ya da o arabayı kiralayan yerin buna izin vermesi gerekiyor. Sağ olsunlar ona da yardımcı oldular.
Evet.
Öyle bir bakalım, gezelim. Şansımıza bugün hava çok güzel. Evet.
Evet, bugün de yağmurlu gösteriyordu aslında ama gökyüzünü görüyorsunuz. Şey derler ya, anlatmaya gerek yok.
Evet.
Çok iyi duruyor şu an.
Evet.
Ya biz de kesitler koyarak size şehri göstermeye çalışırız.
Evet, biliyorsunuz ki Üsküp köftesi diye meşhur bir şey var burada. Onların en meşhur yerlerinden birisi arkamda gördüğünüz Kosmos. Ben de ismini okuyamıyorum şu anda. Onlara araştırdığımda bir yer daha vardı ama son zamanlarda çok fazla kötü yorum almış. İşte temiz değil falan filan diye Google'dan yine ismini koyarım, isterseniz bakabilirsiniz. Şöyle ki biz burayı da denemedik. Çünkü dün geldiğimizde bize tavsiye edilen başka bir yeri denedik. Otel resepsiyonundan en güzel yer burası dendi. Orayı denedik. O da yani köfteydi. Zaten araştırdığımda da şey deniyor hani özel Üsküp köfte. Hani Üsküp köftesi deniyor ama bizim yediğimiz köfteden bir farkı yok. Çok da güzel olmayınca bizi daha denemek şans verme taraftarını olmadık yani. Konuşamadım nedense. Söyleyemedim.
Olsun. Aynen ya, çok bizim ağız tadımıza çok uygun değiller.
Yani Üsküp, evet.
Ya kuru fasulyesi de meşhurdu. Mesela onu da denedik. O da çok lezzetli değildi.
Ha, yenir mi yenir.
Yediğimiz en lezzetli şey patatesti mesela.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yenir mi yenir ama hani burada
Çorbaları da güzeldi bu arada dedim. Piçella'da yediğimiz çorba güzeldi. Et çorbası vardı.
evet. Bir de şey göreceksiniz zaten. Baktığınızda, araştırdığınızda atıyorum burada trileçe de tavsiye edecekler. Size börek de tavsiye edecekler. Ama hepsinin altında şu yorumu göreceksiniz. Yemeseniz de olur. Çünkü bizimkinden bir farkı yok öyle çok.
Evet yani bizim kültürümüzde de olduğu için bu tarz yemekler aynen çok böyle ama
Aynen. En fazla bir baharat farkı var. Mesela fasulyede o vardı. Sadece farklı bir baharat vardı.
evet yani bir de şey ne derler hani başka bir yere gittiğinde aç kalmama, burada aç kalmazsınız yani burada helal ürün de çok, helal ürüne takıntılı olan insanlar için.
Aynen.
Öyle biz söyle.
Tek ben farklı bir şey söyleyebilirim yemekle ilgili. Yemeklerin yanında dün yediğimiz yerde böyle sadece domates satıyorlardı mesela. Sadece biber.
Ha, evet menüde şaşırdık ona mesela salatalık yani domates biber satılıyordu.
Bir de salatalık, biber tek başına satıyorlar. Aynen. Bir de şey meşhur böyle salata alıyorlar. Atıyorum domates salatalık salatası. Üstüne peynir. Patates satıyorlar.
Evet.
Üstüne peynir rendesi böyle.
Öyle bir kültürleri vardı sanırım.
Aynen. Birçok şeyin üstüne rendelenmiş peynir var.
Evet, burada da bir köfte hazırlığı var.
Her yerde kemer, ben direkt kemer altını taşımışlar buraya.
Evet.
Kuyumcular, gelinlikçiler.
Sen şimdi İzmir'i bildiğin için Kemeraltı diyorsun.
Tabii.
İstanbul'da da Eminönü. Yani başka şehirlerde de kesin vardı. Ben bu ikisini bildiğim için.
Aynen.
Çok fazla kuyumcu var. Ben buna çok şaşırdım. Daha önce <laughs> Türkiye dışında hiçbir yerde bu kadar fazla kuyumcuya denk gelmemişim. Arap ülkelerinde oluyor. Ama bu kadar dikkatimi çekmemiş miydi emin değilim. Burada
Ama farklı Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Buradan Ohri'ye geçeceğiz ya.
Evet.
Ohrid'de Ohrid incisi diye bir şey var. Ondan bahsedeceğim. Kuyumcularda mesela benim bildiğim kuyumcu parıl parıl olur değil mi?
Hı hı.
Hepsi öyle değildi. Kimisi sadece full inci koymuştu mesela.
Evet.
Ve parıl parıl olanlar da böyle bana Arapları hatırlat. Nedense öyle çok büyük, çok ihtişamlı takılar. Yani takamazsınız. Sadece düğünde göstermelik takılır onlar bence.
Yeni düğün yapmış insan psikolojisi.
Aynen. Bizde şey derler ya, altın kemer. İşte öyle hayal edin takıları. Ve cami.
Ya bilmiyorum, Osmanlı böyle pembe dizileri var ya, oradaki insanların takıları gibi aslında.
Tabii. Ama işte saraylarda takılanlarla bu zamanda takılan takı.
Şu karşıdaki yer canım sanırım.
Şurası değil mi?
Şu bak yukarıda. Şu.
Aa, burada da bir cami var.
Evet, cami çok küçük küçük ama camileri çok.
Tatlı. Çok tatlı yerleri de var bu arada.
Evet, şehir böyle şey gibi ya. Küçük kasaba ve samimi bence ya.
Bence de.
Ve de herkes birbirini tanıyorsa, burada karnında doyuyorsa burada insanlar mutludur diye düşünüyorum. Ama dün buradaki yerel yaşayan arkadaşlardan, yani bir çift arkadaşla biraz sohbet ettik. Zamanında çekişme çokmuş burada. Müslüman ve Hristiyan olarak. Ve özellikle Türkler de sevilmiyormuş. Ama bu son 15-10 yılda Türkiye'nin buradaki yatırımları arttığı için Türkler olan bakış açıları pozitif anlamda değişmiş. Şimdi pozitif ayrımcılık görüyorlarmış.
Evet.
Eskiden negatifmiş, şimdi pozitif.
Videoyu durdur da burada bir fotoğraf çekilelim.
Soldan çıkabilir miyiz acaba?
Bence.
Burası da Mustafa Paşa Camii. Biz düz şehirlerde gezmeye alıştığımız için şu an zorlanıyoruz. Burayla ilgili bilgimiz var mı hiç?
Hayır. Hatırlamıyorum.
Neyse, önünde yazı vardır, onu çeker koyarız o zaman.
Çok hazırlanamadığımız bir gezi oldu.
Evet.
İnadına da çok uzun bir gezimiz var.
Az önce Mustafa Paşa Camisi'ne girdik. Yani şehrin bir kısmını görüyor gibi. Bazı büyük binalar manzarayı engellemiş ama fena değil. Şu bilgi vermek için açmak istedim videoyu. Yavuz Sultan Selim'in veziriymiş. Onun yaptırdığı bir cami. Ama burada 1963'te sanırım bir deprem olmuş bu bölgede. Çok büyük zararlar görmüş. Ne kadar restorasyon, inovasyon, yani renovasyon yapsalar da hala sıkıntı yaşamaktaymış. Yani düzenli olarak bir restorasyon çalışması devam ediyormuş camide. Ama güzel bir manzarası yok değil. Hani müthiş mi? Hayır ama en azından var bir şeyler. Gelinebilir.
Güneş varken çok güzel.
Evet, gökyüzü çok güzel çıkıyor. Mustafa Paşa Camisi'nin yanında da Üsküp Kalesi var. Biraz içi maalesef bizim ülkemizdeki eski kaleler gibi bakımsız. Ücretsiz olarak içine girdik. Şu an geziyoruz ama bütün şehrin dört tarafında görüyor anladığım kadarıyla. Biraz o manzaralardan koyarız kesitleri. O dibine de stadyum yapmışlar. Hristiyan tarafını görüyor şu an tarafı. Burası Hristiyan tarafı. Hatta yukarıya da haç yapmışlar. Kocaman.
Evet.
Evet, bulutlardan gözükmüyor olabilir.
Şu.
Evet, kalede biraz gezdikten sonra, şehri izledikten sonra Makedonya Kilisesi'ne geldik. Kale ile ilgili yani girişinde de söylemiştim, çok bakımlı değildi ama şehri görmek için güzel bir manzara var. Şehrin iki tarafında görüyor. Hem Müslüman tarafını hem Hristiyan tarafını. Şu an Hristiyan tarafına geldik. Makedonya Kilisesi diye büyük bir kiliseleri var. Yani insanlar şu anda da aktif olarak gelip dua ediyorlardı biz içeri gezerken. İçerisi rengarenk, renk cümbüşü. Ya gelip bir görülebilir, bir 5 dakika 10 dakika ayrılabilir. Öyle biz şu anda şehrin içindeki noktalarımızı gezdik sayılır. Çok fazla yer yok zaten. Öyle turistik olarak. Şu an herhalde Village Resort'la Kanyon'a doğru gideceğiz.
Evet.
Arabayı park ettiğimiz yere doğru yürüyelim. Biz Müslüman tarafına park etmiştik.
Evet.
<laughs> Hadi gidelim.
Şu anda Makedonya Meydanı'na geldik. Bayağı görüldüğü gibi çok beyazdır yani. Açık renkli. Üstünde de emin değilim ama İskender'in heykeli olabilir. Tam da bakıp düzeltiriz onu, şu an bilgim yok. Ama su gösterisi falan çok güzel duruyor. Etrafına aslanlar koymuşlar, askerler koymuşlar. Şu ileride görülen köprü de gözüküyor mu oradan? Orası da taş köprü. Müslüman tarafla Hristiyan tarafı ayıran. Şu an Hristiyan tarafındayız biz. Burada da böyle geniş caddelerle olan küçük küçük bölgeler var. Kafelerin olduğu, alışveriş merkezlerinin olduğu. Ama hoş güzel bir meydan. Ve taş köprünün de hemen bitişiğinde. Şimdi biz o taş köprüden geçip Müslüman tarafa doğru ilerleyeceğiz. Bu Hristiyan tarafı mesela şurada da görülebilir. Çok fazla heykel var. Yani Avrupa'daki birçok ülkede olduğu gibi mesela binanın altında her kolona neredeyse heykel konulmuş. Ve bu mimari bu tarafı hakim. Hristiyan tarafında hakim mimari bu. Devam edelim. Biraz fazla sıcak.
Evet.
Şu anda taş köprünün üstüne geldik. Yani gördüğünüz gibi yine burada da bir sürü heykel var ama birçok tabela Kiril alfabesi olduğu için anlayamıyoruz. Mesela şurada da güzel bir heykel var. Ama tarihi olan köprü yine sanırım. Ya burası ya da şu yan tarafta. Bu yan tarafta da köprünün üstünde. Yok, o eski değil. Dün okumuştum ben onun açıklamasını da. Hem Makedonya'nın kültüründen hem de dünya tarihinden insan silüetleri koymuşlar hep oraya. Ve akşam çok güzel ışıklandırılıyor orası. Akşam güzel bir fotoğraf çıkabilir oradan. Şu an üstünden geçtiğimiz nehir de o meşhur Vardar Nehri. Üstüne bir sürü türkülerin yazılı nehir.
Burası neydi? Makedonya Village Resort değil mi?
Aynen, köy diye geçiyor.
Aynen, Makedonya Village Resort yazınca çıkıyor. Biz bayağı dönerek geldik. Yol aslında güzel. Yeşillik falan, şehri de görüyorsun. Zaten buradan da gözüküyor. Burada bak stadyum da gözüküyor. Sanırım orası stadyum. Bir yanda da kalenin olduğu yer gözüküyor.
Evet. Çok güzel bir manzarası var.
Evet. Böyle biraz şirincevari evler var.
Havası da çok güzel.
Bilmiyorum, şu köpekler bizi rahatsız etmezse biraz yürüyelim. Yağmur da çiseliyor.
Evet. Bu arada biz arabayla geldik. Ama buralara tur yapıldığını biliyorum. Onlar için de blogda araştırıp bir bilgi paylaşırım zaten. Ama özellikle Balkanları geziyorsunuz zaten arabayla daha rahat diye bir söylenti vardı.
Dikkat et.
Biz deniyoruz. Bakalım rahat mı değil mi ona göre. Size deriz ki buralara servisle turla gelin.
Şu anda biz arabayla Matka Kanyonu'na doğru gitmeye çalışıyoruz. Bu Village Resort'un olduğu yerden. Google Maps'te açtığımız yolları takip ettiğiniz zaman bazen arazi yollarına yönlendiriyor. Birkaç kere yönlendirdi bizi. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yani arabanız yüksek değilse, yüksekten yerden yüksek, yani 4x4 tarz bir araç değilse problem olabilir o yollarda. Bir de sonunda neyle <laughs> karşılaşacağınız da meçhul. Normal yoldan gidebilmek için biz geldiğimiz yolu bildiğimiz için oradan dönüyoruz. Ama ona dikkat etmeniz için biz videoyu açalım, söyleyelim dedik. Mesela şimdi birazdan denk gelirsek o yollardan göstermek de istiyorum. Mesela şu yolu da yol olarak gösterebiliyor size. Yani burası çamur, bir de yağmur yağıyor. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle bisikletliler de var yollarda, onlara da dikkat etmek lazım. İşte biz geldiğimiz yoldan devam ediyoruz.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more We need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Tamam mı?
Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer.
Nereye oturmak istersin?
İster en uca, istersen de buraya. Ama orada sıkışabiliriz burası.
Burası iyi gibi.
Bence de burası güzel. Şöyle bir manzaramız var.
Aynen. Bu mağara gezisi kanyonda da gezdiriyorlar. Kişi başı 500 dinar.
Sadece evet.
Bu euro ile, hayır, 8,5 euro gibi bir şey.
Yani 5 euro gibi bir şey.
60 ya. 61,5 civarı bir şey.
Aa, pardon, ben 300 gibi söyledim.
Zaten yazıyor. Euro ile ödemek istersen 8,5 euro. Kartla da ödeme yapılıyor. O açıdan iyi oldu bizim için.
Evet. Bir saat sürecek
Yani,
Ata pi bollën bak ta pit, ha.
toplamda gidip gelmesiyle birlikte.
yani
Si bolli e bo, ha.
Eğer sadece kanyon gezisi isterseniz 200 lira, o da 20
He, he.
25 dakika,
Po të unë, çka bo
dakika, 25 dakika.
25 dakika.
katastrofë unë që tre katër ata, për Allah.
Kendin şeyde kanoda kiralayabilirsiniz ama biz üstümüz ona çok uygun değildi.
Veç njerë bollë, jam kona prapë, po qaq.
Onu tercih etmedik.
Vallah, po bila, po. Katastrofa.
Ohri'de deneyebiliriz ama.
Yani bakalım.
Që të me në që i kanë, do të me në që i bune kanë.
Orada da var.
Bir araba alıyoruz.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high.
Kanyona geldik. Bol bol yürüdük. Mis gibi bir hava aldık. Botla da bir tur yaptık. Bence çok keyifliydi. Huzurluydu. Biz mağara turuyla birlikte olan bot turunu aldık. 500 dinardı. 8,5 euro şu anki parayla.
Aynen. 8,5 euro civarı bir şey fiyatı.
Sonrasında değişir mi bilmiyorum.
Çekeyim de devam.
Mağaranın içine botla girmiyormuşuz. Biz öyle zannetmiştik. Ayrıca çok küçük bir mağara.
Evet.
Çok da bir ekstra bir şey yok.
Yani mağaralı olan tur almanızı tavsiye etmiyoruz.
Aynen.
Kanyonun içindeki turu tercih edebilirsiniz.
O yeterli olur yani.
Kılık kıyafetiniz uygunsa belki kano daha keyifli, eğlenceli olabilir.
Kesinlikle.
Öyle güzel, temiz bir hava aldık açıkçası. Vakti olan insanlar için tavsiye ederiz.
Bence de gelinmeli yani.
Evet.
Çok hoş çünkü.
Şey güzeldi. Biz şimdi gidiyoruz arabaya doğru. Bakalım.
Diğer şehre geçeceğiz değil mi? Var mı başka bir şey?
Bilmiyorum, bir noktamıza gel. Aynen, Üsküp'te bir şey kalmadı bizim gideceğimiz.
Evet. Gideceğimiz yere doğru devam edelim.